Elmas falandır şu anda. Adam dedi ki üç gün daha
Arap oğlum gel oğlum. Gel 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 gel.
üç gün daha oyna bizimle dedi. Şey olursun dedi. Taç olursun, e- as olursun dedi. Ali abi nereye atlıyorsun? Militariyi parçalamayacağız
There can only be
Fark etmez.
mı?
one winner. Let's go.
Arap gel oğlum gel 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 gel.
Yani Ali abi araba bırak, nereye gidiyoruz?
Bekle lan dur. I T'ye doğru gidelim ya şurada.
Bir yapıştır o zaman. Veysel gibi oynayan biraz.
Arap gel oğlum gel gel gel.
Bana puan lazım bana ya. Atlayan olur buraya mutlaka ya.
Gel oğlum Arap.
Adam, adam gördüm.
Onlar bizim adamlarımız.
Ferhat ne istiyor çocuk senden la? O izliyor mu seni?
Ben durmuyor. He izliyor, kolumu asılıyor, dürtüklüyor, gıdıklıyor. Hiç durmadan bir gavurluk ediyor.
Drop geldi falan diyor. Dropları falan da öğrenmiş.
Her şeyiyle ne diyorsun? Senden benden iyi biliyor ne var ne yoksa. Vallahi bak.
Sezer ne diyorsun Sezer?
Aha, altımızda araba var Ali abi, çakılıyorum.
Emin misin? Paket olmasın.
Ama çalışmıyormuş Ali abi.
Abi bu mesaj ne mesaj ya?
Giderken
Benim en sonda var.
chat herhalde bilmiyorum ki chat yazıyor, yaz diyor, bir şeyler diyor.
Bir olan çalışıyormuş Ali abi, geliyor.
Sende yok mu? Mesajlara gir. En alta en sonda.
İnin bir yere geliyor.
Bilemem. Kara gözlüm sevdalanmış. Kime dedim yar sana.
Abi seri benim iki kişi aşağı iki kişi yukarı gitsin.
Excellent work.
Dört numara bin, dört numara bin.
Work.
Hemen al. İkiye iki ayrılalım. Çabuk ol.
Ben zıplama bir, ben zıplama. Sezer loot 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 yapma gel. Ben Sezer nerelere gidiyorum?
Excellent work.
Eyvallah gözüm. Bu giden olmuş mudur ki ya?
Burada, burada.
Burayı da lootlayalım gelince ya. Şu fabrikayı şeyi, dükkanı mükkanı.
Ya.
Yar sana dedi. Sana dedim.
Yapma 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 yapma. Ora olmaz. Ah.
Helal.
Excellent work. Work.
Baba yapma size.
Helalin var.
Excellent work. Work.
Araba falan yok değil mi? Gördünüz değil mi?
Yok yok.
Sezer kalsa atlayın.
Yavaşla ben atlayayım.
Ali abi siz atlayın. Dört numara atla.
Atladım.
Dört atla.
Video alıyorsun. Tamam.
Bileydim Georgopol'a atlardım öyle bir şey yaptığını. Takım nasıl yok edilir? Yok olunur değil mi Ali abi? <laughs>
Yok olunur de bari. Bugün güzel oyunlar oynadık da.
Sezer ister ister gel, ister hangarları lootla Sezer.
Ah.
Sen bilirsin.
La benim yanıma kimse inmedi mi?
Oğlum bu nasıl? Dört numarayı bıraktı. Nasıl kimsenin?
Sevdalandı. Kime dedim?
Sezer bana M dört bul kar veren ben sana, tamam mı gülüm?
Ne abi anlamadım.
M dört bul kar doksan sekiz veren.
Tamam. D P bulursan işaret.
Gelen araba kim? Lan var ya.
Burada loot yok hala. Boşuna gelme buralara sakın. Hani gelme niyetin varsa. Sezer lazerleri full topla lazerleri. Lazer yok anasını.
Biri ya yanımda da ya bot.
Bot sesi duydum az önce.
Oy.
Oğlum hiçbir şey çıkmadı ya kahrolsun.
Bir mini ile şey buldum. Mutant var ya. Abi adamlar var.
Nerede? İşaret gönder.
Lan adam değil bot lan bot. Ben onu dünya kadar vurdum D P ile. Sezer. Aha şurada adam var lan. Sezer.
M dört mü lan? Yok, M on altıymış. Çöp. Sabaha
Oy.
sabaha dek uyumamış. Öyle mi diyorsun Ali abi?
Sabahtan beri ağzıma şey oldu lan.
Uzatılmış şarjör isteyen var mı?
Ne?
Uzun. Aha fişek attılar Nova'dan. Abi ne köprü tutarım biliyor musun? Hele D P ile. Hadi hazırlanın, geliyorum Mighty Power.
Uzun şarjörü bir alayım abi.
Tamam.
Köprü mü tutacağız?
Mighty Power'a gidelim. Aynen. Önce Mighty'yi lootlayıp oradan köprü. İyi abi bir seviye yelekten hiçbir cacık olmaz. Abi hiç mi bir şey çıkmaz ya? Bu ne şanstır ya.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ben valla Ali abinin yanına geldim. Bir şey bulamadım. Bir mini ile
Benzin alın benzin beyler.
M yedi yüz altmış iki buldum.
Aha drop.
Drop yakına düştü.
Drop. Drop'a gidelim gelin. Mermi yok. yedi altmış iki ayırın biraz ama bana.
Bura ben de
Ben vereyim sana yedi altmış.
Tamam. Ali abi drop'a bas. Drop'a bas geliyoruz. yedi altmış iki verirsen oradan. Sezer çık dışarı. Sezer çık dışarıya.
geldim abi.
Drop'u görüyorsun değil mi Ali abi?
Görüyorum önümde. Bir dakika.
Tamam.
İnme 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 inme.
Gelen olur ona mutlaka.
Al lan. Bekliyorum. Sen al gel.
Duyuyor musun?
Suya düşmüştür.
Dur.
Ali abi gel de şu mermileri at bakalım biraz. Fişek Nova'da görüyorsunuz değil mi?
Aynen.
Abi efsane efsane köprü tutarız yemin ederim. Oğlum drop'u alıyor başka.
Al atıyorum.
At Ali abi.
Mert abi D P ile M yedi yüz altmış iki değişen mi?
Yok gülüm la, başka silahım yok benim.
Sezer. Kar kimde kar?
Efendim abi.
Bende bende.
Al.
At bakayım.
Susturucu vereyim mi keskin? Keskin susturucu.
Sen de susturucu değil başka bir şey de var. A V var diyor la, gidip al.
Yok var abi.
At o zaman lan, niye geri alıyor?
Ben alıyorum. Dur A V M'yi almaya gidiyorum ben.
Dur la ben gittim la, dur la.
Ben gittim bile.
O zaman susturucumu geri isterim bak.
Ali abi ne, ne atacaksın oraya silah?
Almış lan almış, gel buraya.
Almış mı?
Almış görmüyor musun? Patlatıyor.
Geldim. D P atacağım ya.
Ha D P atayım size bak. Ali abi susturucuyu alacağım bak.
A V M'yi alacağım şimdi. Nasıl alayım artık? Bize Ferhat.
Hayır. Söz ağızdan bir kere çıkar.
Allah Allah.
Yalan mı lan Sezer?
Nasıl çıkacağız oğlum? Buradan nasıl çıkacağız oğlum? Çıkamadım lan.
Abi hadi gidelim köprü tutacağız daha hadi. Çıktın mı?
Bekle bir dakika dur.
At susturucuyu.
A V M nerede? Bir dakika. Bir dakika. Ya oğlum bir git. A V M'yi alacağım diyorum sana.
Ben almayacağım A V M'yi korkma.
Marked a location.
D P ben alayım.
D P'nin mermilerini attım. Mermilerini attım.
Oh mermiye doydum yemin ederim. Ali abi at lan şu susturucuyu.
Hayır lan A V M'yi aldım. Susturucuyu at diyor ya.
Hadi gidelim. Tamam hadi konuşma hadi. Şey yapalım biraz bana dört x falan olsa iyi olurdu ya.
Hadi gelin. Bir kişi eksik lan. Bir kişi eksik ha. Sezer bilmemiş. Hadi bas.
Direkt köprüye gidiyorum.
Vallahi uzatma şarjörüm yok.
Benim var var var.
Tutalım diyorsanız tutalım.
Ben sana aldım. Ben sana aldım uzatma şarjör. <laughs> Hadi Sezer D P'leri konuşturacağız.
Bir seviye kaskım, bir seviye yeleğim var. Haberiniz olsun kardeşim.
Abi D P bende değil, D P al şeyde dört numara.
Benim de öyle. Tamam alsın bir şey olmaz. M yedi yüz altmış iki de iyidir. Yakın fight'ta biçer.
Sevmiyorum ben onu ya.
Oğlum bırak beni Efe. Tam kritik yerde yine saldırdın bakıyor. Kasma var mı?
Tamam köprüde alayım ben. Tamam, köprü.
Abi köprüye yapışın yapışın köprüye gel. Ama kesinlikle gösterme.
Dur D P alayım da.
Ali abi dürbün yok değil mi? üç, dört. Al uzatma şarjörünü vereyim.
At. Bir tane dördüm var.
dört numara yok değil mi sende? üç, dört, iki, beş, yedi.
dört numara D P'yi atayım mı? Buradayım burada.
Abi D P güzel de şarjörü bitti mi büyük sıkıntı yemin ederim. Kar var. Keşke. Sezer gelen karı bırakıyorum gel. Ne, ne varsa ver bana getir. M yedi yüz getir bana. Edeceğim ben karı ya. Al lan Sezer buraya gel neredesin?
Tamam at.
Arkandayım.
Al lan şunu.
Sessiz olun. Tam köprünün tutulacak şeysi.
dört numara nereye gidiyor? dört numara nereye gidiyor?
Tam orada kalsın. Sen oralarda kal. Sen oralarda kal.
Aynen aynen. Aynen, aynen. Araba bu tarafa geçerse
Araba geçerse ya da atlarlarsa.
o değil arkamız gelirse adam.
Aha. Orada kaldı. Suya düş demedim. Bu taraftan çık gel. Bu taraftan çık. Bize doğru gel.
Araba gelirse bomba atayım mı arabaya?
Ha. Gülüm bomba <clears throat> onu çok iyi ayarlaman lazım. Bizi öldürsün bombayla bir şey değil.
Ben şuraya geçeyim abi.
Marked a location. Marked a location.
Tamam oraya geçsen. Biz buradayız. Ben en son D P'yle kafasına vuracağım da.
Eğer kurtulursa. Ya şu adamlar bizi alır bak.
Niye kimse gelmedi?
Abi alan alan dışı aha, kalmış iyi. Alan dışı. Şimdi gel- belki de geçtiler biz çiftçilenirken bilmiyorum ki. Gösterme gösterme. Kimse göstermesin araba gelirse. Bakın hemen sıkmayın beyler. Şu kamyonete gelince sık. Ya kamyonete. Bak şuraya.
Marked a location. Location.
Onlara gelişin yapıştırın gözlerine.
Marked a location.
Tam böyle.
Kimse gelmedi ya.
Ya alan bitmedi artık.
Ali abi gele, gelebilir ya.
Let's go.
Dur dur dört numara bir şey olmaz. Alan gelsin.
Let's go.
Arabamız var. Dört numara nerede ya?
Sen bu tarafa doğru gel.
Köprü mü?
Diğer tarafına geçti köprünün.
Bırak.
Ha, bu tarafa doğru gel. Orası riskli.
Fall back to safe zone.
Aynen, güvenli bölgeye doğru gel. Yaklaş biraz daha bize doğru.
Arkamızda da drop var ciğer gibi la. Dumanı söndü.
Bakayım.
üç yüz kırk gün. üç yüz kırk günü drop var.
Aynen.
Unutturma abi. üç yüz kırk.
üç yüz kırk yönünde.
Abi alan, alanla birlikte gideriz tamam mı? Problem değil.
Aynen. <coughs>
Ama dört numara bu tarafa gelse.
Duyuyor mu bizi?
Duyuyordur.
Geliyor araç.
Geliyor geliyor. Yat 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 gösterme.
Let's go.
Gösterme gösterme gösterme. Sık. Abi yazıklar olsun ya. Yazıklar.
Durdular orada. Durdular.
Marked a location.
Vallahi yazıklar olsun.
Oha kar varmış lan. Oha kar varmış.
Geri çekelim.
Koş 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 koş. Onlar gelmeden koş.
Ananın
Abi ne yapıyorsunuz ya?
böyle bir şey var mı ya?
Sen, üç Sezer
Yok böyle bir
Excellent
kaldır.
şey yok.
work.
Sezer kaldır, Sezer kaldır çabuk.
Gelemezler. Gelemezler. İkisinin de birer tane A V M'si var.
Geliyor vallahi biri.
Gelemez.
Ali abi sen hemen uzaklaş. Geri git, bomba çek. Geri git, geri git.
Gelemez diyorum sana ya.
Abi geldi diyorum. Görüyorum adam ha.
Biri geldi.
Bomba attı. Bomba tepemize düştü. Al. Salla bombayı, salla.
Biri soldan geliyor.
Asiktir. Sağdan geldi.
Bekle, kımıldama.
Soldan da geldi. Solda ikisi.
Ali abi çabuk, Ali abi çabuk. İki kişi geldi.
Biri daha geliyor. İki kişi daha geliyor.
Ali abi o birini de aldım, bitiyor. Ali abi bomba ataydın lan, niye kaldırıyorsun?
Bombam yok. Bombam yok. Bir dakika, bombam yok.
Geldi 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 geldi. Sen dört numara vallahi
Son şeyim abi. Son şeyim abi.
güzel güzel geldin de son, son anda geldin.
Son bir mermim bak. Son bir mermim.
Ben sizi izliyorum.
Abi burada M K var. Alacak mısınız M K'yı? Sezer.
Yok abi, D P aldım ben.
Ben M K'yı aldım. Haberiniz olsun. üç x isteyen var mı?
üç var bende benim. Avuk var, kar var bunda.
Bana yedi altmış iki mermi lazım. Hadi topuk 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 topuk.
yedi altmış iki var burada. Araç verdim Ali abi sen. Aracı al abi.
Araç, bizim aracı alırım ben ya. yedi altmış iki nerede vardı lan bunda?
Köprünün oradakinde. Şurada da fişek atıldı. Canlarımızı dolduralım.
Marked a location.
Evet abi yine ilk giden sen oldun. Nasıl oluyor?
Ferhat vallahi şey ne onun adı ipte bağlı, ipte küçücük ipte bağlı. Birini sürsenize ben bir cam basayım. Sezer gel şu arabayı sür. Şu botu vur botu. Ona la. Anam. Yanaklık olmayınca nasıl sekiyor? Nasıl sekiyor? üç x attım bir tane arabanın altına. Dikey tutamak attım. beş elli altı mermi attım. Arabanın altına. İsteyen varsa onları alsın. Ferhat yanaklık var mı Ferdi?
Abi on yedi saniye hadi gidelim.
Sezer. Yanaklık var mı onlarda? Keskin yanaklık falan var mı?
Yok. Binin arabaya bin.
Hadi gidelim.
dört numara bin dört numara. Abi. Tas. Tas.
Kill boy. M K çok sekiyor ya. Acayip sekiyor. İyi yeter yeter. Bırakalım araba. Arabayı bırakalım buraya.
Ali abi drop'u gördün değil mi? Bizim drop.
Hmm.
Marked an airdrop.
Ne var orada?
Alana giriyor mu? Alana giriyormuşum.
Gördüm ya. Boostlarınızı fullleyin.
Drop düşmüş yine.
Sezer bana şey lazım ya.
Ya abi. Ya ben de fişek var da mermisi nerede bunun?
Adamların üstünden çıktı Sezer o boş.
Boş mu?
Ali abi kulübeye de ne o altın mı var lan? Giremedin kaldın. Giremedin kaldın.
Yok Ferhat giremedim. Kulübeye giremedim.
<laughs> Ne bileyim gidip gelip kulübenin kapısını zorluyor.
Abi şu eve alalım bence.
Giremedim kulübeye giremedim.
Marked a location. Location.
Kask lazım bana.
Eve girmeyelim. Eve girmeyelim ya.
Ne oldu? Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Bence eve girin Ali abi. O mavi evi alın bence de.
Ha da sakıncalı olur şimdi ya.
Abi zaten altı kişi kaldı sizden sonra.
İşte o yüzden diyorum ya.
Bakmam gerek abi buraya. Buralara bakmışlar galiba.
Bırakmazlar, bakmışlardır.
Kaskım hiç yok. Kaskım hiç yok.
İyi Allah'tan benim bir seviye bir kaskım vardı. Adam vurdu da kask uçtu gitti. Vurduğum adamlardan aldım. Üst seviye kask varmış. Araç.
Ali abi drop'u görsene.
Burada burada. Drop iniyor. Berat.
Yaklaş. Yaklaş istersen.
Sezer. Sezer evlerden çık Sezer. Alanı bak burada bir yere ver.
Enemies ahead.
Bu taraf verecek alana. Bir dahaki alanda evler alan dışı olacak.
Enemies ahead. Ahead.
Nerede? Adam var.
Enemies ahead. Ahead.
Ali abi kulübeyi al. Kulübe biçilmiş kaptan senin için.